Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün spin'e geldik. Bugün sadece size spin çekimi yapacağız. Bakalım akşam yediye sekize kadar burada spinle av yapacağız. Attık. Limon. Evet arkadaşlar, şimdi rapalamızı değiştiriyoruz. Bunda bayağı attık. Bir şey yok. Şimdi şu mavi sardunu Japonesi takacağım. Bir de bununla deneyelim bakalım. Yani spinde mümkün olduğu kadar sürekli denemeniz gerekiyor arkadaşlar. Hangisinde balık bulana kadar. Biraz daha hafif, biraz daha su üstü olması gerekiyor. Bildiğim kadarıyla. Zaten gördüğünüz şöyle açtığım zaman bunu sadece.
Evet arkadaşlar, bir güzel çinekop geldi. Şöyle. Aa burada burada.
Yakında mı?
Lan bir metre bir metre. Aa şurada kıyıya çekiyordum, atladı.
Bir şey yaptık beyler.
Ha?
Açılışı yaptık diyorum.
Salma bizi. Hiç salmayacaksın abi.
Bende limon olmadığı için mor kafa. Acaba o Vini'ninkini mi taksam? Ha?
Ha?
Vini'yi mi taksam diyorum.
Aa senin gördüğün yerden aldım bak şu an. Ha. Aa oradan atladım ben.
Diyorum şeyi mi taksam? Diğer Vini'nin neydi onun ismi?
Olabilir, o şeyi diyorsun değil mi?
Vili miydi?
Billy bu renk olanı.
Aha.
Olabilir. Mantıklı.
Baksana mor kafayla limondan beri atıyor. O biraz daha.
Bak önüne bak. Gümüşleri görüyor musun?
Ha.
Lan ben bana takıyordun az kalsın. Şşş.
Bana mı takıyordu?
Burnumdan sıyırdım Kur'an çarpsın.
Vallahi ama.
Hacı dağda nereye kadar gidebileceğim ki?
Ben giderim ya, ayıp ediyorsun.
Yo yo hayır. Burada kayada daha gidebileceğim en son noktadayım oğlum.
Sıkıntı neydi? Çekerken bir bak ip ee, yaptı.
İşte şeydeyken o yüzden atlıyorum, anladın mı? İpi genelde ne biliyor musun? Levreye falan var ya.
Biraz daha uca gel Burhan abi. Şöyle bak, kamışın ucuna bak benim. Şuraya yakın bak, bu ağır hareketlerle.
Abi bak sen e, Murat'a doğru bak. Murat'a doğru kamışın ucunu eğ. Bak o tarafa değil.
Bana doğru bak. Böyle.
Murat'a doğru geç.
Heh.
Bak şöyle.
Ha, yan diyorsun.
Yan he aynen. Yan biraz daha aşağı insin.
Evet. Biraz daha yavaş sardım mı bu iş tamamdır abi. Bir makineye bak bakayım, makinede bir şey var mı?
Hızlı aksiyon hızlı aksiyon vereceksen ileride hızlı aksiyon vereceksin.
Düğüm falan.
Yaklaşmaya yakın yavaş.
Bak mesela rüzgar şu an arkadan geliyor ya abi. Bunu asıldım mı bomba gibi gider. Dur abi, atma. Atma, boşluğu ne varsa çekelim. Çekiyorum. Tamam.
Rüzgar bu tarafa doğru. Size doğru rüzgar. Şuraya bak lan, resmen burası spinci tarlasına döndü ha.
Ne olacak abi? Duyan gelecek. Duyan gelecek.
Aha.
Aldın mı?
Aha aldım.
Dedim sana ya. Oo, boyu da iyi.
Aldım onu be. Aldım.
Çok uzağa atmaya gerek yok abi. Bak yakından geliyor zaten balık. Yemleniyor ya şimdi.
Yavaş oğlum yavaş yavaş. Elime sokacak rapalayı o değil.
Ya, yakında vurdu da.
Hemen dipte atladı ha. Yakında atladı.
Diyorum ya işte, bana da öyle yaptı. Hiç anlayamadım bile.
Evet.
Bak Burhan abi çok büyük çekiyor. Bak şöyle yapman lazım şunu ya. Şu gerginliğini hisset.
Demek ki mor kafa da oluyor.
Bu dedim ya sana, mor kafayla çekiyorlar yanında diye. Tırırt tırırt sesini duyacaksın denizin dibinden gelirken şey. Kamışta hissedeceksin o tırıltıyı.
Bir de abi zaten kendine doğru çekecek. Elini biri çekiyormuş gibi olacak.
Tabii vurduğu zaman anlayacaksın ki kamışı birisi denizden çekiyormuş gibi. Öyle oluyor.
Lan bak şurada kaçtı, tam atlıyordu biliyor musun?
Şurada atladı değil mi? He.
Hızlı çektim anasını satayım.
Ben sana ne diyorum bak. Hızlıyı ileride yapacaksın.
Bir tane, birer tane aldık.
Hızlıyı ileride yapacaksın. Yakında yavaş aksıyor.
Bak orada yap.
Bak bir şey diyeceğim abi de. Attın ya, boşluğu var ya. Böyle almana gerek yok. Şöyleyken al.
Yerdeyken.
Tabii.
Oo, amma açığa gitti ha.
He?
Açığa gitti çok.
Rüzgarı tam atarken aldıysan arkana.
İşte ben de açıkta sevmiyorum. Açıkta alırsam balığı getirene kadar kurtuluyor abi. Ama açıktan da iri balık geliyor.
Gibi biz ava devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi balığın boyutuna bakın. Rapalanın boyutuna bakın Allah aşkına. Görüyorsunuz. Gümüşü böyle tutabilecek varsa gelsin. Bekliyorum. Bak bu şekilde gümüş tutuyorum. Bunu da özellikle eve götüreceğim ha.
Götür götür.
Özellikle.
üç dört kişi rahat yersiniz onu.
Bunu altı kişiye pay edeceğim ya. Neyse.
O hızlı Burhan abi.
Bunu koyayım ben. Kovaya bağlı.
Bak benim boşluğum ne varsa senden taraf. Şimdi gel. Atabilirsin.
Gözünden yakalamışım ha. Yalnız şuraya bak, şuraya. Görüyor musun ya? Taze balık, bayat değil, bir şey değil.
Nasıl nasıl vurduysa alamamış yani ya.
Ha. Ha, kafadan bodoslama geliyor. Devam arkadaşlar, görüşürüz.
Bak şöyle buraya vurduracaksın. Ha.
Zargana aldım bak.
Ama Allah Allah.
Zargana aldım. Ah. Yok. Ha.
Oo, boy da iyi ha.
Yok abi şey.
Bir anda, bir anda zargana aldım sandım ha.
Mor kafa onunkisi ya.
Ne?
Seninki abi bunların şu anda benimkine, seninkine, Kasım abi üçüne de vuruyor. Alıyorsun yani üçüyle de.
Tam ortadan sal, dalmış yine. Bak ortaya dalmış, gördün mü?
Bak Burhan abi görüyor musun? Bak sarışıma bak. Bak nasıl geliyor bak. Böyle bir sağa bir sola gidiyor, görüyor musun? Böyle gelmesi lazım. Ah. Balık varken sen şöyle tutarsan çok keyifli olur. Çok açığa da, açığa da atmana gerek yok.
Ka- şeyin var mı?
Makası nereye koydun abi?
Şöyle kovan orada.
Aldığınız malzemeleri lütfen yerine bırakın.
Kovan orada ya.
Adama artistlik yapmayın. <coughs> Dur abi.
Bir tarafı çıkartırsam
Balığı sıkı tut da.
balığı sıkı tutuyorum da öbür taraftan da elimi sıkı tutmaya çalışıyorum. Aha batırdım. Tamam, bir tarafı çıkardın mı?
Çıktı bir tarafta.
Tamam, bir taraf çıktıysa sıkıntı yok. Gerisini hallederiz.
Oğlum yırttın ağzını mağzını balığın ya.
Şekli şemali bozuldu.
Pensemi de kirlet.
<laughs> Mor kafa var mı? Mor kafa.
Var benim ya.
Mor kafayı tak.
Ya şu ben limonla hallederim o işleri.
<laughs>
Bak pense burada lazım olursa.
Tamam.
Şu oltanı çeker misin kardeşim? Seninle uğraşamam.
Dur dur dur. Ya hemen de çirkefliğe başladı ya. Bu kadar olur ya. Adamlar geldi, yerimi verdim. Hala hatava yapıyor bana ya. Sırf sana takmamak için bak böyle açtım.
Ha, artık sola da atamayacağım.
Ha?
Artık sola da atamayacağım.
Niye?
Adam geldi.
Ne, yemli mi atacak ki?
Spin atar o da.
Yemliyse atmasın diyeceğim de.
Çok iyi abi. Çok iyi. Yavaş yavaş. Tamam mı? Çok bir kezban aşağı değil. Küçük küçük vuracaksın.
Ya en önemli şeyi getirmeyi unuttum ya.
Neyi lan?
Islak mendili.
Bir anda zargana sandım ha.
Yok canım, o vuruş zaten zargana değildi ki ya.
Hayır hayır. Buraya gelirken var ya. Su üstünde, hayır, şu açıktan geldi.
Yakında aldın değil mi onu da? Açıktan mı geldi?
Atar atmaz bu şeyi saldırdı. Direkt atar atmaz saldırdı yani.
Bak hızlı, şu an hızlısın Burhan abi. Biraz daha ağır. Yani balığın e, yeme dalmasına fırsat vereceksin, anladın mı? Allah kahretmesin. Alamadım ya lan.
Alamadın mı?
Yok, burada alamadım lan. Lan ne güzel parlıyormuş bu.
Aha. Oo. O ne kadar uzağa gitti lan öyle.
yirmi beş grama benziyor.
Ha?
yirmi beş grama benziyor.
Ha. Kaç grama attın?
yirmi.
yirmi bayağı.
Anda geldik biz ya işte saat beş altı gibiydi. Yok gitmedik abi. Yok, o da almadı daha. Alışıyor işte yavaş yavaş abi. Öyle yani. Tamam. Burhan abi istersen onu çıkaralım, mor kafa. Onu uzat aşağıya. Tamam Burhan abi konuşuruz hadi.
Oo, elime bak.
Orada bez var, sil lan. Ha? Getir bana uzat.
Hava devam. Elime soktu. Balık diyor ki sen benim ağzıma soktun. Ben senin eline sokmuşum çok mu?
Kıyıda mı aldı gene?
Ha, sana dedim ya.
Yakında mı aldın?
Ha, şurada atladı ya.
Ne aldı ya? Oradan aldı ya. Kıyıdan aldı. Şimdi biraz ağır çekeceğim abi.
O değil de.
Yemli tarafı da alabiliyoruz. Ben bir, bir, bir buçuk saat dört tane balık aldım.
O değil de Burhan abi şimdi beni oyacak gibi.
Kim?
Burhan abi miydi?
Evet.
Abi
Buradan.
oyacak gibi.
Niye oysun seni? Şu anda biz hepimiz mor atıyoruz. Abi kırmızı kafa atıyor. O şimdi aldı. Sen?
Abi da iyi. Arkadaşlar bugün de kursumuz bitti. beş tane balık aldık ama. Evet Murat Bey, kurstan güzel bilgiler öğrendiniz mi?
Kesinlikle.
İşinize yarar bilgiler oldu mu?
Aynen öyle. Katılıyorum.
Yani biliyorsun her zaman spin kursu vermiyorum. Arkadaşlar ücretsizdir kurslarımız. Şöyle balıklarımızı da gösterelim. Suyumuz biraz kanlandı ama şöyle güzel boylar. beş parça balığımızı aldık. Artık şöyle gösterelim.
Ya Burhan abi sen nereye gittin?
Bu şekilde şu da az önce son atışta geldi arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Oltası suda olan arkadaşlara rast gelsin. İyi akşamlar. Murat Bey iyi akşamlar alayım.
İyi akşamlar efendim.
Ha bu arada tabii canım Murat Bey de aldı balık yani. Şimdi hakkını yemeyelim. Yani bir Burhan abi alamadı. O da spine yeni başladığı için artık yavaş yavaş ona da öğretiriz artık ha.
Aynen öyle abi.
Evet arkadaşlar. İyi akşamlar. Görüşmek üzere.